Merhaba gençler, dokuzuncu sınıflar. Evet, e, Gençlik ve Değerler ünitemizin, dördüncü ünitemizin temel değerler bölümüne gelmiştik. E, yani sayfa doksanda kalmıştık. E, gençliğin, e, Müslüman toplumun en çok e, hangi değerlere önem verdiğini e, görecektik şimdi. Temel değerler olarak kitabınız sayfa doksanda e, diyor ki her toplumun tarihi sürecine ve kültürel özelliklerine bağlı olarak oluşan kendine özgü değerleri mevcuttur. Bu değerler bazıları e, toplumu temelden şekillendirmesi ve diğerlerine de etkilemesi bakımından temel değerler olarak kabul edilir. Bu temel değerler insanlık tarihi boyunca bütün toplumlarda belirleyici olmuştur. Her birinin kendi temel değeri var. E, evet, bunlar nelermiş? Sayfa doksan birden devam ediyoruz. E, başlıklar halinde e, anlatıyor arkadaşlar. E, İlk önce şuradaki paragrafı okuyalım. Adalet, hikmet, iffet ve şecaat bütün ahlak anlayışlarında temel erdemler olarak kabul edilmektedir. Ancak bu temel erdemler en kapsamlı içeriğine Kur'an-ı Kerim ve hadislerle ulaşmış, Müslüman toplumlarda en önemli değerler haline gelmiştir. Bir şeyi nasılsa öylece bilme anlamına gelen hikmet, altını çizin, bir şeyi nasılsa öylece bilme anlamına gelen hikmet, düşünme gücünün bir erdemidir. Zeka, hatırlama, hızlı kavrama gibi özellikler hikmetin kapsamına girer. Şecaat ise öfke kuvvetinin dengelenmesiyle ortaya çıkar. İffet, arzu kuvvetinin kontrol edilmesiyle hasıl olur, gerçekleşir yani. Adalet ise her üç gücün dengeli bir şekilde insanda bulunmasıyla elde edilir. Erdemli davranış iki aşırı ucun ortasında yer alan davranıştır. Örneğin şecaat, saldırganlık ile korkaklık arasında orta yolu ifade eder. Cömertlik, savurganlık ile cimrilik arasında yer alır demiş. Şimdi bu temel değerleri maddeler halinde verecek. Her birini kendi içinde açıklayacak. Adaletten başlamış. Evet, adalet bütün toplumların olmazsa olmazıdır. İnsanın olmazsa olmazıdır. Canlı yaşamında da söz konusudur arkadaşlar ve Allah'ın e, sıfatlarındandır adil olması. E, eşitlik ile adalet arasında fark vardır. E, belki daha önce görmüşsünüzdür bunu. Bir şey e, eşit olabilir ama bu onun adil olduğu anlamına gelmez. E, çok basit bir e, şeyi vardır, karesi vardır. E, tamam, yavaşlatıyorum anlatımı. Hani e, karikatürize edilmiş bir şekilde çizimleri falan da var bu eşitlik mi adalet mi diye. E, bakabilirsiniz e, internetten. E, bir üç kişi var, e, maç seyrediyorlar. E, onların Altında işte kasalar var. E, üçün boyu biri çocuk, biri biraz daha uzun, biri de yetişkin birisi. E, önlerinde duvar var. Duvarın arkasından e, stadyumu seyrediyorlar. Herkese birer tane kasa verildiği zaman e, uzun daha uzun oluyor ama çocuk e, bir tane kasayı altına koyduğu zaman duvara gene yetişemiyor. Duvarın arkasını göremiyor. E, bu eşit dağı- dağıtımdır. Herkese bir kasa vermek ama adil bir dağıtım olması için e, çocuğun altına iki tane kasa, e, yetişkinin altına şey işte delikanlının altına bir tane kasa, yetişkinin altına da hiç kasa vermemek e, gerekiyordur. Buna adil dağıtım denir. E, bunun benzeri hani ekmek örneğiyle de verilebilir. İşte e, ben iri yapılı bir insanım e, mesela. E, ufak tefek e, bir çocuk olduğunu düşünün, küçük bir çocuk olduğunu düşünün. İkimiz de açız, e, aynı oranda açız. E, bir tane ekmek var, ikiye bölüyoruz. E, yarısını ben alıyorum, yarısını çocuk alıyor. Çocuğa fazla geliyor, bana az geliyor. E, herkesin doyabil doyabileceği miktarda vermek adalettir. E, eşitlik bazen iyi, e, yani doğru olmuyor işte, adaletli bir dağıtım olmuş olmuyor. Eşitlikte haksızlık olabilir ama adalette haksızlık olmaz. Ee, evet, şimdi kitabınızda verdiği maddeden devam ediyorum. Diyor ki doğruluk, eşitlik, denklik, denge, gerçeğe uygun hükmetme, doğru yolu izleme, dürüstlük, tarafsızlık gibi anlamlara gelen adalet sosyal yapıyı şekillendiren temel değerdir. Ee, evet, sadece sosyal e, yapıyı değil, yani e, sosyal yapı için e, geçerli değil. Devletin dini bile adalettir denir arkadaşlar. Yani devlet kurumlaşmış olan bir e, yönetim biçiminin bile adil olması e, gerekiyor. Bu temel şartıdır. Adalet olmazsa olmaz bir kavramdır yani. E, adalet karakter özelliği olarak dengeli olmak ve aşırılıktan uzaklaşıp her şeye hakkını vermek anlamlarını içerir. Yüce Allah bu karaktere sahip olan bireyleri sevdiğini Allah adaletli davrananları sever ayetiyle bildirmektedir. Herhangi bir sebeple kin tutarak adaletsizlik yapmayı, Ey iman edenler, Allah için hakkı titizlikle ayakta tutun, adaletle şahitlik eden kimseler olun. Bir topluma olan kininiz sizi adaletsizliğe sevk etmesin. Adil olun, bu Allah'a karşı gelmekten sakınmaya daha yakındır ayetiyle yasaklamıştır ki ben bu ayeti de e, son zamanlarda çok sık kullanıyorum. E, çünkü artık toplumda ötekileştirme, işte birbirini dışlama o kadar had safhaya çıkmış durumda ki arkadaşlar. E, bir şey illa iyi ya da kötü e, olmak zorunda değildir. Kötünün içinde de iyi vardır, iyinin içinde de kötü vardır. E, kamplaşmalar, kutuplaşmalar olduğu zaman e, körü körüne kendi kampına, kendi grubuna körü körüne bir bağlılıkta sorgulama e, yapmadığınız zaman bu dini olur, ideolojik olur fark etmez. E, o durumda eğer ona körü körüne bir bağlılık içindeyseniz, e, teslim olmuş durumdaysanız onun yaptığı e, haksızlıkları görmezsiniz ya da yapılan yanlışları orada fark etmezsiniz. E, bu da karşı taraf sizin belki de düşmanınız, belki de hiç işte e, onunla ortak bir noktanız yok. Onun düşünceleriyle, fikirleriyle mücadele ediyorsunuz belki de. Buna rağmen onun da doğru tespit yaptığı ya da iyi bir davranış yaptığı yer vardır. Eğer o kin içerisinde olursanız adaletsiz davranabilirsiniz. Onun doğrusunu da yanlış gibi gösterebilirsiniz ya da görebilirsiniz. Allah bu noktaya ışık tutarak bu ayette sakın yani kininiz yüzünden adaletsiz olmayın. Düşmanınız bile olsa adaletli davranın diyor. Ee, o nefret bile ediyor olsanız, gıcık bile oluyor olsanız mutlaka adaletli davranmanız gerektiğini söylüyor. Bu ayetle söylüyor. Ben şu dönemlerde çok sık kullanır oldum bu ayeti. E, çünkü yapılan davranışlar bunun tam tersine olduğunu gösteriyor. Şöyle bir gözlem yaptığımda çevreme, yani tamam o, o ideolojiyi savunan insana e, ters yaklaşabilirsin. Hani siyaset e, girdiği zaman işin içine daha da çetrefilleşiyor olay. E, ama bak bu yaptığı davranış şu noktada iyi diyemiyorsan eğer sen adaletsiz bir insansın diye söylemek zorunda kalıyoruz. Evet, devam ediyorum. Adaleti daha iyi anlayabilmek için zıttı olan zulüm kavramını da bilmek gerekir. Adalet bir şeyi olması gereken yere koymak, zulüm ise olması gereken yere koymamaktır. Zulümü biz daha çok acı çektirmek olarak e, algılıyoruz. E, ama e, evet e, olması gereken yere koymamak anlamına geliyormuş. Zulüm aynı zamanda haksızlık ve zorbalık etmek anlamlarına da gelir. Kazandığı anlamlardan biri odur. E, Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de zulmedenlere meyletmeyin. Yani e, bir şeyi olması gereken yere koymamak. Buna, bunu yapanlara meyletmeyin. Yoksa size de ateş dokunur. Üzülürsünüz yani. Sizin Allah'tan başka dostunuz yoktur. Sonra size yardım da edilmez buyurarak zalimlere, zulmeden insana zalim denir. Zalimlere taraftar olmayı, hatta kalben meyletmeyi yasaklamıştır. Bak, kalben meyletmeyi bile doğrudur. Meyletmek çünkü kalple olacak bir şeydir. Hani sevimli görünmesi bir hareketin, onu bile yasaklamıştır. Evet, Nisa suresinin yüz otuz beşinci ayetinde ey iman edenler, kendiniz, anne babanız ve en yakınlarınızın aleyhine de olsa Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutan kimseler olun. Ee, şahitlik ettikleriniz zengin veya fakir de olsalar adaletten ayrılmayın. Çünkü Allah ikisine de e, daha yakındır. Öyleyse adaleti yerine getirmede nefsinize uymayın. Eğer şahitlik ederken gerçeği çarpıtırsanız veya şahitlikten çekinirseniz bilin ki şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Allah bu yaptıklarınızın hepsini e, görüyor diyor. Adalet e, İslam dininin, tevhid dinlerinin temelidir arkadaşlar. E, çok önemli bir ilkedir. Öncelikle adil olunması gerekir. E, kişinin adaletle davranması e, gerekiyor. Evet, bir sonraki sayfaya geçtim. Sayfa doksan ikideyim. Yüce Allah size emanetleri mutlaka ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emrediyor ayetiyle yalnızca inananlar için değil tüm insanlar için adaletin gerçekleştirilmesi gerektiğini bildirmiştir. Yani bir insan sizinle aynı düşüncede, aynı inançta değil diye ona adaletsiz davranamazsınız, ona zulmedemezsiniz. Ee, gerçek neyse onu ortaya çıkarmak, ortaya koymak zorundasınız. Bu sizin inandığınız kitabın e, verdiği bir emirdir. Bir Müslümanın ilk önce buna uyması lazım. Yani iki tane kişi var karşınızda. E, biri Müslüman, biri e, ineğe tapan Hindu diyelim. E, bir olay yaşanmış, bir kavga yaşanmış. Sen Hindu'nun haksızlık yapmadığını, Müslümanın haksızlık yaptığını biliyorsun. Ama o Müslüman diye onu savunuyorsun. Yok böyle bir şey. Böyle bir şey ayete göre e, kesinlikle e, haksızlık olacaktır. Bir Müslüman olarak zulmetmişsin demektir. E, o ineğe tapıyor olması, onun senin dininin tam tersi bir dini inanca sahip olması, e, onun e, yaptığı e, haklı davranışı ortaya koymanı engellemez. E, Evet, devam ediyorum. Adaletin gereği olarak bir kimsenin işlediği suç dolayısıyla onun eş, dost ve yakınları sorumlu tutulamaz. Ha, e, burada suçun bireyselliği ilkesinde durmuş arkadaşlar. Bu e, kanunlarımızda da böyledir, hukukta da böyledir. Yani dünyanın her yerindeki hukuk anlayışında da suç bireyseldir. E, peki neden buna vurgu yapılmış? E, çünkü bu ayetlerin geldiği zamanlarda suç bireysel değilmiş. Kabilecilik denilen bir anlayış var e, Araplarda. E, bir kabiledeki insan, o oranın mensubu bir insan bir suç işlediği zaman kabilesi komple suçlu kabul ediliyor. Bir iyilik yaptığı zaman da kabilesi komple şereflenmiş olarak kabul ediliyor. E, bu anlayışı e, ortadan kaldıran bir e, ilke getirmiştir Kur'an-ı Kerim. En başta Arap e, cahiliyesinde yaşanan bu kabilecilikte suçun bireyselliği ilkesini getirmiştir. Peki e, suçun bireyselliği ilkesi bireyde kadın erkek ayrımı yapmamıştır. E, kadın yani cins ayrımı e, söz konusu değildir. E, kişi olarak, insan olarak değerlendirir. E, herkes bir bireydir. Kadın erkek fark etmiyor yani. E, genelde kadınlara şöyle davranıyor falan gibi e, söylemler yapılıyor e, Kur'an-ı Kerim'de ama bir kere öncelikle suçun bireyselliği ilkesini getirip e, kadının da bir birey olduğunu ifade etmiştir Kur'an-ı Kerim. Hatta bunu söylediği ayet e, ilk daha gelmeye başladığı dönem, ilk bir, bir sene içerisindeki ayetlerdedir. E, o kız çocuğuna diri diri gömüldüğünün neden gömüldüğü sorulacak e, diye ayet vermiştir. Yani Kız çocuklarını hani diri diri e, toprağa gömüyorlarmış ya, ayrı bir tabii anlatım konusu. E, konu geldiği zaman onun üzerine de ayrıca e, dururuz. Evet, devam ediyorum şimdi. İşlenen suç kime aitse ceza da onun için olmalıdır. Suçsuz olan kimseler yalnızca akrabalık ve yakınlıkları dolayısıyla zulme uğratılmamalıdır. Konuyla ilgili olarak Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de kim doğru yola gelirse ancak kendi lehine gelmiş, kim de saparsa ancak kendi aleyhine sapmıştır. Kimse kimsenin günahını çekmez. Biz peygamber göndermedikçe kimseye azap etmeyiz buyurarak başkasının işlediği suç nedeniyle başka birinin cezalandırılamayacağını bildirmiştir e, diyor. E, evet, burada bir okuma paragrafı var sayfa doksan ikide Hazreti Ömer'in adaleti diye. Bu da örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Elinizdeki kitaplardan e, o bölümü okuyabilirsiniz. Evet, adaletten devam ediyorum diğer sayfadan. Adalet insanların sahip olduğu hakların belirlenmesini ve bu hakların sahiplerine teslim edilmesini sağlayan temel bir değerdir. Adaletli kimse herkesin hakkını gözetir, hak sahibine hakkını verir. Her durumda haklı olanın yanında yer alır, güçlü de olsa haksıza karşı durur. E, Ha bir de tabii o var, karşındaki insan e, güçlü, otoriter ya da işte bütün yetkiyi elinde bulunduruyor diye o haksızlık ediyorsa e, ya ne yapayım işte o güçlü e, demez adil olan bir insan. Adalet bunun önüne de geçer. E, kaba kuvvetle güçlü olan bir insanın yanında olmamanız gerekir. E, Kur'an ilkelerine göre, Kur'an'ın size söylediği ilkelere göre arkadaşlar, herkese layık olduğu şekilde davranır, işi ehline verir, ölçü ve tartıyı dürüstçe dosdoğru yapar, kendi ve yakınları aleyhine de olsa şahitliğini adaletle yapar, gerçekleri çarpıtmaz, yaptığı iş her neyse onu gereğince yapar. Adaleti gözetmek hem fertlerin hem de toplumların huzuru için zaruridir. E, şayet bir toplumda işler gereği gibi yapılmaz ve hak sahibine hakkı verilmezse o toplumda dirlik ve düzenden bahsedilmez. E, bu <clears throat> liyakat ve emaneti ehli, ehline vermek olarak da geçer arkadaşlar. E, İşi ehline vermek özellikle kurumlaşmış yapılarda çok önemlidir. Bir toplumu içten içe çürüten şey, yani o toplumu yok oluşa doğru sürükleyen şey adaletsizliğin söz konusu olması. Şimdi elbette ki zulüm olabilir, yani birisi haksızlık ediyor olabilir. O haksızlığın önüne geçecek şey adalet kavramıdır. Adaletli davranmaktır. Hem birey bazında hem de kurumlaşmış bir yapı varsa, devlet varsa devlet bazında adaletli olmak, adaletli davranmak zorundasınız. Aksi takdirde e, işi ehline vermezsiniz, liyakat olmaz, emaneti e, yerine getirebilecek insanlara vermezsiniz. E, bu durumda da toplumu çürüten tüm kurumlar çürümeye başlar. E, yavaş yavaş bir yok oluşa doğru gider arkadaşlar. Allah da e, böyle bir e, toplumun bu şekilde yok olmasını istemediği için bize e, öncelikle adaletli olun diyerek ilkeleri söylemiştir. Evet, bir sonrakine geliyorum, hikmet konusuna. E, hikmet diyor kitabınızda, bilgelik, yerindelik, isabet etmek ve uygunluk anlamlarına e, gelen hikmet temel değerlerden biridir diyor. Bilgelik, yerindelik, isabet etmek ve uygunluk demekmiş. İnsanın Allah'ı gereği gibi bilmesi ve kişiyi cahilce davranışlar yapmaktan alıkoyması sebebiyle bilgelik olarak da adlandırılmıştır. Hikmet kavramının fıkıh, adalet ve ilim kavramlarıyla yakından ilgisi vardır. Hikmet, derin anlayış sahibi olma, dinin inceliklerini bilme anlamı bakımından fıkıh kavramıyla ilgilidir. Fıkıh kanun demek, hukuk demek diye daha önce söylemiştim. Ee, İslam dini, e, o, İslam dininde kullanılan ayrıca bir bilim e, alanı olarak gösteriliyor. Yani te, e, İslami ilimler içerisinde bir e, bölümdür İslam hukuku, İslam fıkhı. E, burada e, derin incelikleri bilme anlamında kullanılıyormuş. E, her şeyi yerli yerine koyma anlamı yönünden adalet kavramıyla, bilmek manası açısından da ilim kavramıyla ilişkilidir. E, bu ilişkili olması işte hangisi hangisinden daha e, çıkar gibi <clears throat> birbiriyle yakından <clears throat> iç içe olan kavramları e, test sorularında sorabilir. Milli Eğitim yaptığı e, üniversite sınavında da e, gelebilir arkadaşlar birinci basamakta. Onun için bu kavramları ezberlemekten ziyade anlam, anlamaya çalışın. Yani onu kavramaya çalışın. E, hikmetli bir şekilde yaklaşın. İnceliklerini öğrenmeye çalışın. Evet, Yüce Allah bir ayette o ümmilere içlerinden kendilerine ayetleri okuyan, onları temizleyen, onlara kitabı ve hikmeti öğreten bir peygamber gönderdi, gön gönderendir buyurarak Hazreti Peygamber'in vazifelerinden birinin de hikmeti öğretmek olduğunu bildirmiştir. Hikmet öğrenilen bir şey midir? Evet, öğrenilen bir şeydir. Yani e, ilk önce e, bilimsel bilgi, yani verileri alırsınız ki daha önce sizinle e, bilgi toplama anlamında görmüştük. E, Bu bilgileri alırsınız, bu bilgileri e, belli mantık e, ilkeleri çerçevesinde değerlendirirsiniz, onun inceliklerine inersiniz. E, oradan e, hayata dönük olarak ondan, onu kullanıma açan yorumlar yapabilirsiniz. E, ne kadar e, geniş perspektiften bakarak düşünüyorsanız o kadar hikmetli olursunuz zaten. E, hikmet derin düşünce ya, e, Ve bunu, bu derin düşüncenin içinde, yani olaylarla birbirinin bağlantısını geniş kurabildiğiniz, e, pencereyi genişlettiğiniz kadar e, hikmetli olursunuz. Bir de işin içine adalet anlayışı girdiği zaman, yani adil davranarak böyle bir şey yaparsanız, işte o zaman e, hikmetin en üst seviyelerinde olabilirsiniz. Tabii ki öğretilebilen bir şeydir. Evet, e, devam ediyorum sayfa doksan üç. E, Kur'an-ı Kerim'de nübüvvet ve peygamberlik anlamlarına gelen hikmet, gerçeği açıklayan, şüpheyi gideren, kesin delil, kanıt yerine de kullanılmaktadır. Ha, e, bir de e, hikmetin, yani peygamberler öyle olduğu için nübüvvet ve peygamberlik yerine de, o kelime yerine de kullanılıyormuş. E, Bir ayette örneğin şöyle söylemiş. Ey Muhammed, bu arada parantez içinde Muhammed kelimesi e, demek ki orijinalde geçmiyor demektir. Bu tercüme ederken söylenmiş demektir. Ey Muhammed, Rabbinin yoluna hikmetle, güzel öğüt ile çağır e, diye uyarıda bulunmuş. Yani ince eleyip sık dokuma anlamında da kullanabilirsiniz. E, evet, hikmetin e, zıttı diye biliyor musunuz diye bir e, şey, post-it gibi bir şey yapıştırmış bir şeyin kenarına, böyle sayfanın kenarına. Oraya okuyalım. Hikmetli davranmak doğru inanç, doğru bilgi ve doğru davranış sahibi olmayı, anlayışlı, ölçülü ve ilkeli olmayı gerektirir. Hikmetin zıttı ise cehaletmiş arkadaşlar. Anlayışsızlık, bilgisizlik, dengesizlik, kabalık gibi erdemsizliklere sebep olurmuş. Ee, cehaleti hikmetin zıttı olarak göstermiş olabilir. Çünkü cehalet okuma yazmayı bilmiyor anlamına gelmiyor zaten. Ee, Hani biz diyoruz ya peygamberden önceki dönem cahiliye dönemi diye. Oradaki cahillik okuma yazma bilmemeleri anlamına gelmiyor. Ee, anlayışsız olmaları, derinlemesine düşünmemeleri, e, neden sonuç bağlantılarını kurmuyor olmaları, çıkarlarına uygun olarak e, aldıkları gerçeği değiştirebiliyor olmaları, bunların hepsi yüzünden oraya cahiliye dönemi deniliyordu. E, bunu da dipnot gibi düşmüş olalım. Evet, hikmet kişinin doğru davran, davranışı bilmesini ve uygulamasını ifade eder. Ancak hikmet sahibi insan düşünce ve eylemde dengeyi yakalayabilir ve aşırılıklardan e, uzaklaşır diyor. Bir sonraki kavrama geldik. İffet kavramı. İffet, haramdan uzak durma, kötü söz ve işlerden kaçınma anlamlarına geliyormuş. Ee, İslam dininin önem verdiği değerlerden biri olan iffetin çeşitli boyutları bulunmaktadır. İnsanların ahlak kurallarına bağlı kalarak namusunu, şerefini ve haysiyetini koruması yanında nefsin aşırı istekleri karşısında ölçülü davranması iffet kapsamında değerlendirilir e, diye söylemiş. E, ayrıca yemek, içmek gibi dünyevi ihtiyaçlar ve bedensel hazlarla ilgili olarak kişinin kendini sınırlaması ve aşırıya kaçmaması iffetin bir gereği olarak söylenir demiş. E, Cinsellikle ilgili olarak kullanıyorlar arkadaşlar bu kavramı daha çok. E, şehvet, if, iffet, işte şehvete e, engel olabilme e, erdemi diye de e, düşünebiliriz. E, temel bir e, güdü olan e, cinsel ihtiyaçları işte e, hak, e, helallik noktasında karşılayabilmekle ilgilidir. Onu e, harama bakmamakla ilgilidir e, aslında bu konunun içeriği. Evet, Yüce Allah Kur'an'da mümin erkeklere söyle gözlerini haramdan sakınsınlar ve iffetlerini korusunlar. Mümin kadınlara da söyle gözlerini haramdan sakınsınlar ve iffetlerini korusunlar buyurmuştur. E, Nur suresi otuz otuz birinci ayette. Yani e, bu arada mümin kadınlara da söyle derken otuz birinci Nur otuz birinci ayette daha e, ayrı yazılan dadır. Yani emir ilk önce mümin erkeklere gelmiştir. Burada beni dinleyen sevgili delikanlılara sesleniyorum. Toplum içerisinde iffetini korumak sadece, işte namusunu korumak sadece kadınlara söylenmiş bir şey gibi algılansa da Allah Kur'an-ı Kerim'de öncelikle erkeklerin bunu yapması gerektiğini söylüyor. Lütfen buna dikkat edin. Daha sonra mümin kadınlara da söyle, yani onlar da öyle yapsınlar diyor. Aslında Kur'an-ı Kerim kadın erkek ayrımı yapmıyor. Yapmadığını da bu şekilde her ikisini de söyleyerek, ama benim ilk önce erkeklere yöneltilmiş olmasıyla ilgili e, dikkatimi çeken bir nokta var burada. Neden bu dikkatimi çekiyor? Çünkü toplumda sanki sadece kadınların namuslu olması gerekiyormuş, kadınlar buna dikkat etmesi gerekiyormuş gibi görünüyor ya, e, genel algı öyle ya, ona kızdığım için söylüyorum aslında. E, onun için dikkat, e, dikkatimi bu çekiyor. Aa diyorum bak, e, Allah ilk önce erkeklere söylemiş. Yani erkek gözünü indirecek. O zaman e, erkek bakmayacak. O zaman şu da düşmüş oluyor arkadaşlar. Hani toplum içinde şey söyleniyor ya. Aa işte e, tahrik etmesin canım kadın da. E kadın öyle giyindiyse ben de bakarım falan diye söyleyen e, dangalaklar var diyeyim ya. O e, dangalaklara söylüyoruz. Yani ayette ilk önce emir sana geliyor ve dangalağım gözlerini sen indireceksin. E, onun açmış olması senin bakmanı gerektirmiyor. Sen iffetini korumakla yükümlüsün. Yani o bir hafifletici sebep olmuyor senin e, sapkınlığına. Evet, e, bu, bu konuda biraz e, şey celalliyim. E, Çok e, tamam abartmayalım da sakin e, gidelim. Bana beni bıraksanız bu konuda çok sayar söverim yani. Evet, e, şimdi buyurarak diyor, e, iffetli olmayı kadın erkek herkese emretmiştir diyor. Devam ediyorum sayfa doksan dörtten. Kur'an-ı Kerim'de iffeti korumanın yollarından biri olarak evlilik kurumu gösterilmiştir. Evlenmeye güçleri yetmeyenler de Allah kendilerini lütfuyla zengin edene kadar, edinceye kadar iffetlerini korusunlar diye söylüyor.
Bu evlenmeye güçleri yetmeyenler içerisine günümüz şartları altında e, yaş itibariyle, yani sadece parasal anlamda değil, yaş itibariyle olan engelleri de koyabiliriz arkadaşlar. E, yani e, ergenlik çağını geçtikten sonra e, aslında evlenme e, durumunuz oluyor on sekiz yaşından sonra. Fakat e, toplum artık öyle bir yere geldi ki evliliği e, yani farklı değerlendirmeye başladı. İşte otuzuna kırk yaşına kadar evlendirilmiyor. E, halbuki kişinin sorumluluğunu alıyordun. Yani e, bu çok daha e, toplumun bu yüklediği, evliliğe yüklediği anlamın dışında bir şeydi. İnsanlar hani öğrenciyken de on sekiz yaşını geçtikten sonra o sorumluluğu alabiliyorsa, e, ama işte o sorumluluğu alabiliyorsa diyorum, bu sefer işin içine e, çalışmama durumu giriyor. E, yani toplumda her şey, e, sosyal hayatta her şey birbirine bağlı. Birinin e, çürümesi ötekini çürütüyor. E, birindeki imkansızlık ötekine zincirleme olarak bağlı birbirine her şey. E, şimdi çalışmıyorum, kendi emeğimi kazanmıyorum, nasıl evleneceğim ben? Ayrıca tartışılacak çok derin konular aslında bunlar. Yani neredeydik, nereye geldik, ne olması gerekiyordu aslında, nasıl olması gerekiyordu e, diye e, ayrı düşünülebilir, e, ayrıca tartışılabilir. E, yüz yüze derslerinizde, hani e, benim öğrencilerim için söylüyorum, karşılıklı geldiğimizde bunlar üzerine konuşabiliriz. Türkiye'nin başka yerlerinde başka öğretmenlerden ders alan öğrenciler için yani tavsiye edin, öğretmenlerinizle tartışarak çok daha güzel bir ders işleyebilirsiniz. Bu konunun üstünde durarak işleyebilirsiniz. Evet, devam ediyorum. İffet kelimesi Kur'an-ı Kerim'de gözü gönlü tok olmak anlamında da kullan, kullanılmıştır. Örneğin <clears throat> ayeti vermiş. <clears throat> Sadakalar kendilerini Allah yoluna adayan, yeryüzünde dolaşmaya güç yetiremeyen fakirler içindir. İffetlerinden dolayı e, dilenmedikleri için bilmeyen onları zengin sanır. Sen onları yüzlerinden tanırsın. İnsanlardan arsızca bir şey istemezler e, buyrularak iffetli kimselerin e, ta, tasvirini yapmıştır. E, iffetli olmak, E, namusu korumak, aynı zamanda izzetli, şerefli, lekesiz, doğru ve dürüst bir şekilde yaşamak demektir. İffetsizlik ise beraberinde güvensizlik, ikiyüzlülük, riya, samimiyetsizlik, ihanet, yalan, hayasızlık ve aldatmayı e, getirir diyor. Yani ben mesela e, bunun üzerine e, performans ödevi verebilirdim. Yani öğrencilerime e, bu konuda gördüğünüz, gözlem yaptığınız ya da bu kelimeyi sizin algıladığınız biçimiyle anlatmanızı isteyebilirdim. Ee, öğrencim olmayan e, arkadaşlarıma da tavsiye ediyorum şimdi buradan e, bu dersi dinleyenlere. E, Bir kavramı e, içselleştirebilmek için ilk önce o kavramla ilgili e, size yaptığı çağrışımları netleştirmeniz gerekir. E, onun için yapabilmek, yani benim e, şahsen yaptığım mesela onu yazmaktır. Hani konuşma e, ön yeteneğiniz daha fazlaysa bunu konuşarak da ifade edebilirsiniz. Sesli düşünebilirsiniz ve ondan sonra adalet ilkesine veya e, ve hikmet ilkesini de beraberinde bir kavramı, iffet kavramını değerlendirebilirsiniz. E, İlk önce ne olduğuyla ilgili bir tanım çıkartırsınız. Yani siz bugüne kadar ne anladınız, size neyi çağrıştırıyor? Bunu bir öyküyle de anlatabilirsiniz. E, Ondan sonra derin, yani hikmetli düşünme deniliyor ya, e, bu hikmetli düşünme içerisinde e, o kavramı algılamanızı etkileyen her şeyi e, mümkün olduğu kadar o konunun içine dahil etmeye çalışarak, neden sonuç bağlantılarını kurarak, e, doğru öncüller kullanarak, e, doğru öncül doğru sonuç getirir çünkü, doğru öncüller kullanarak ondan bir kavram haritası çıkarmaya çalışabilirsiniz. Bu sizin ileriki hayatınızda e, çok e, etkili olacaktır. Çünkü kişiliğin oluşumu e, çağındasınız. E, bu kavramları belki biz kavramı yanlış kullanıyoruzdur. Belki de çok daha güzel bir şekilde ifade edersiniz. Belki yanlış anlatıyoruzdur. Ee, onun için hem geleceğiniz anlamında hem kişiliğiniz anlamında e, size çok büyük değerler kazandıracaktır. Ee, öyle çalışmanızı tavsiye ederim. Yani böyle bir şey e, yapabilirsiniz. E, ben kendi öğrencilerime performans ödevi olarak böyle bir şeyi e, verebilirim E, diye söyleyelim. Evet, buraya kadar şimdilik e, yeterli olsun. Şecaat kavramında kaldık. Sayfa doksan beşteyiz. E, şimdilik yeter buraya kadar. Evet, teşekkür ediyorum.